Eskişehir'de inanılmaz bir güzellik merkezindeyiz. Bakalım Başak Hanım sahibi olduğu güzellik merkezini nasıl anlatıyor?
Bugün Eskişehir'de Evolusi Güzellik Merkezi'ndeyiz. Yanımızda Güzellik Merkezi'nin sahibi Başak Hanım var. Merhaba Başak Hanım, nasılsınız?
Teşekkür ederim, siz?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Merkezinizde çok fazla müşteri potansiyeliniz olduğunu biliyoruz. Bunu neye borçlusunuz?
Bunun birkaç sebebi var. Öncelikle müşterilerimizin sağlığını önemsemekteyiz. Tüm işlemlerimizde alanlarında uzman ve belgelerine sahip olan güzellik uzmanları tarafından yapılmaktadır. Merkezimizde hijyen kurallarına özellikle dikkat etmekteyiz ve tüm ürünlerimizi kullanat şeklinde kullanmaktayız. Covid-19'dan önce de güzellik merkezimizde hijyen kurallarına özellikle dikkat ediyorduk. Şimdi ise yine aynı şekilde tüm ürünlerimizi kullanat şeklinde kullanarak ve ayda bir dezenfektan işlemini yeterli görmediğimiz için kendimiz profesyonel dezenfektan cihazımızı alarak hem kendi sağlığımız hem de müşterilerimizin sağlığı için merkezimizi her gün dezenfekte etmekteyiz. Maske, siperlik, eldiven gibi diğer önlemlerden ise bahsetmeye gerek bile olmadığını düşünüyorum.
Lazerin çok farklı fiyatlarla yapıldığını duyuyoruz. Fiyatlar neye göre belirleniyor?
Fiyatlarımız vermiş olduğumuz hizmetlerin kalitesiyle orantılı olup kullandığımız cihazın etkisiyle orantılıdır. Kullanmış olduğumuz cihaz kendi üretimimiz olan ve tüm Türkiye satışını yapmış olduğumuz adımızı taşıyan Evolusi Buz Lazer'dir. Piyasada komik rakamlarla lazer adı altında boş başlıklarla yapılan seansların bizim yaptığımız seanslarla kıyaslanması mümkün değildir. Cihazımız öncelikle piyasada bulunan Çin malı bir ürün değildir kesinlikle. Tamamen Türk malı ve Türk mühendislerin üretmiş olduğu ve tüm belgelerine sahip olan bir cihaz kullanmaktayız. Cihazımızı diğer cihazlardan ayıran farklar ise cihazlarımız müşterilerimizi tanımaktadır. Seanslarına gelen müşterilerimizin yaptırmış oldukları seans bilgileri ana ekrana gelerek ve uzmanlar vakit kaybetmeden daha önce yaptırmış oldukları seans bilgilerini değerlendirerek seanslarını yapmalarını sağlamaktadır. Diğer bir özelliği ise cihazlarımızın başlığında bulunan ekran sayesinde müşterilerimiz yaptırmış oldukları seansların hangi bölgeye hangi değerle atıldığını anlık olarak görmelerini sağlamaktayız. En belirgin özelliği ise cihazlarımızın seans sonrasında müşterilerimize bilgilendirme fişi vermesidir. Ki bu fişleri iki nüsha şeklinde verir. Biri müşterimizde, diğeri ise bizde kalmaktadır. Bilgi fişi üzerinde ise müşterilerimizin hangi bölgeleri yaptırdığı, hangi değerlerle atış yapıldığı, kaç atış yapıldığı, seansın ne kadar sürdüğü ve toplamda tüm bölgelere kaç atış yapıldığı ve işlemi yapan uzmanın bilgileri yer almaktadır. Dolayısıyla müşterilerimiz merkezimizden ayrılırken kafalarında herhangi bir soru işareti kalmadan ayrılmalarını sağlıyoruz.
Verdiğiniz bilgilerden dolayı teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim Emel Hanım.